Son13'ten hepinize merhabalar. Bir Evet-Hayır videosunu daha sizlerle birlikteyiz. Gene herkesi alt edeceğim. Gene herkesi bitireceğim. Herkese evet hayır dedirteceğim. Hadi videoya geçelim, hadi hadi. <clears throat> Dur şunu çıkartmadım. İsim neydi kardeşim?
Emir Şimşek.
Emir. Evet, Emir'le beraberiz. Emir, küçük bir oyun oynayacağız. Oyun basit bir oyun. Ben sana sorular soracağım. Sen bu sorulara evet, hayır, aynen cevaplarını kesinlikle kullanmadan, kafa işaretlerini kullanmadan bana net ve makul cevaplar vereceksin.
Tamam, kabul değil mi?
Tamam, kabul ama sürekli sık sık kullanırsan uyarı alırsın. Evet, hayır, aynen yok. Kafa işaretleri yok. Bu kadar basit. Tamam.
Tamam, basittir.
Basittir. Başlıyorum, hazır mısın?
Başlayalım.
İsim?
Emir Şimşek.
Soy isim? Emir Şimşek.
Emir Şimşek.
Kaç yaşındasın Emir?
17.
17 yaşındasın.
17 yaşında.
Okuyor musun Emir?
Okuyorum.
Okuduğun bölümden memnun musun?
Memnunum şu an.
Memnunum diyorsun. Peki hangi takımlısın Emir?
Takım tutmuyorum.
Tutmuyor musun takımı?
Tutmuyorum.
Ama sende bir böyle Beşiktaşlı tipi var.
Beşiktaş tipi vardır yani, olabilir.
Hangi takıma daha yakınsın? Tutsan hangisini tutardın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'yi tutardın.
Fenerbahçe.
Güzel. Peki hobilerin var mı Emir?
Paten sürerim, basketbol oynarım.
Basketbol oynuyorsun.
Basketbol oynarım.
NBA'yi takip eder misin?
Arada, çok değil.
Çok değil.
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok zor, çok zor.
Zor biraz.
Teşekkür ediyorum Emir.
Önemli değil.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Katıldığın için teşekkür ediyoruz. Bize benzesin. İsmi Zeynep değil mi?
Ay. Evet.
Ha.
<gasps> Demedim.
<laughs> Daha başlamadım, sakin ol.
Demedim. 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 <laughs> Bir saniye, bir saniye.
Sakin ol.
Yok.
Daha başlamadım Zeynep.
Bak kanka. Evet, hayır yok. Gördün mü? <laughs> Gördün mü? Ben işte bu kadar boktan bir insanım.
Zeynep tamam, sakin dur. Daha başlamadım, bir dakika. Ben de heyecanlıyım. Ha. <laughs> Zeynep'le beraberiz. Evet hayır oynayacağız Zeynep.
Evet.
Ben...
Aha abi ya çıldıracağım, yeter.
<laughs>
<laughs> Ya yeter, bir sus artık. Ben ne kadar evet diyormuşum onu fark ettim.
Zeynep. Bak Zeynep. Anlaşalım. Başlıyoruz dedikten sonra başlayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Evet diyebilirsin şu an. De bakayım.
Tamam.
<laughs> Tamam diyebiliyor.
Tamam <laughs>
Ama çok sık böyle kullanmaması daha iyi. Şimdi ben sana sorular soracağım. Sen bu sorulara evet, hayır, aynen kullanmayacaksın.
Hı hı.
Bu kelimeler kesinlikle yasak. Evet, hayır, aynen kesinlikle yasak. Kafa işaretleri yok. Öyle sallama. Sen net ve makul cevaplar vereceksin sorduğum sorulara.
Anladım.
Bu kadar basit.
Bilemediğine salla bir şey, tamam mı?
Tamam. <laughs> Oradan taktik bak. Güzel de taktik geliyor. Güzel de taktik geliyor. Başlıyorum, hazır mısın? Başlıyorum şu an. Başlıyorum.
Anladım. <laughs>
<laughs> İsim?
Zeynep.
Soy isim?
Gönül.
Zeynep Gönül.
Hı hı. <laughs>
Kaç yaşındasın? Hı da uyarı veriyorum. Evet, tabii, peki. Kaç yaşındasın?
16.
16 yaşındasın.
Ay, aa, doğru, doğru, doğru. Evet. Aa, <laughs> delireceğim ya. Ya.
Ya 16'yım desene gerizekalı.
Psikolojim bozuldu. Zeynep kendine gelmesi lazım bir dakika. Bekliyorum.
Tamam, kendimdeyim ben.
Tamam mısın Zeynep? Hazır mısın? Kamera orada.
Tamam.
Tamam mıyız? Zeynep nerede yaşıyorsun?
Fatih'te.
Fatih'te yaşıyorsun.
Fatih'te.
Eyüp'e yakınsın yani.
Eyüp'e yakın.
<laughs> Peki Zeynep hangi takımlısın Zeynep?
Galatasaray.
Galatasaraylısın.
Galatasaray.
Oyunculara hakim misin?
Çok fazla değil.
Ha, Muslera'yı bilirsin ama.
Eskiden takip ediyordum. Evet, onu biliyorum.
<laughs> Evet. Zeynep harikasın ya. Vallahi enerjim müthiş ya. Abi şu enerjiyi bulamadım hiçbir yerde ya.
Of ya.
Teşekkür ederim. <laughs> Zeynep teşekkür. Ağlamana gerek yok, sakin. Teşekkür ediyorum. Tamam. İsim neydi?
Aleyna.
Aleyna. Evet, şimdi Zeynep'in arkadaşı Aleyna ile birlikteyiz. Oradan bağırıp çağırıyordun. Tamam. Şimdi seni alacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Anladın oyunu?
Anladım.
Evet hayır yok.
Yok.
Başlıyoruz dedikten sonra başlayacağız.
Tamam.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Anladın değil mi? Ne demeyecektin?
Söyleyemem.
Çok iyisin. <laughs> Bunu yapıyor. Bunu bak yapacağım bugün. İsim.
Aleyna.
Soy isim.
Ceylan.
Aleyna Ceylan.
Aleyna Ceylan.
Kaç yaşındasın?
18.
18 yaşındasın.
18 yaşındayım.
Çok güzel. Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da buradayım.
İstanbul'dasın.
Evet. Dedim ve yandım.
Kadıköy. <laughs> Devam et, devam et. Tamam, ben görmemezlikten geliyorum şu an.
Tamam.
Ben ikinci hakkı veriyorum.
<laughs> Çok dalga geçtim.
<laughs> Çok kısa sürdü, çok dalga geçti.
Başta evet demedim en azından. Neyse.
İşte onu yapmayacaktım.
Tamam.
Onu yapan kaybediyor.
Tamam.
<laughs> Burcun ne?
İkizler.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Ben de ikizlerim.
Ne güzel.
Bize niye bu kadar gömüyorlar?
Harikayız ondandır.
Değil mi?
Öyle.
Kameraya bakalım. Peki. Okuyorsun.
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Grafik okuyacağım.
Grafik tasarım mı?
Grafik tasarım, evet.
<laughs> Ya yine gittin ya.
Tamam, bitti. Bitti.
Ya yapma mı? <laughs> Ya iddialıydın o kadar. 2 dakika sabredeceksin. Oyunu kazanacağız ama ya. Tamam, teşekkür ediyorum. Gözlüklerin çok güzel.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Gözlüklerin çok güzel. Harry Potter. Zor.
Evet, seviyorum. <laughs>
Teşekkür ederim. Evet, şimdi Ömer'le beraberiz. Ömer, ben sana sorular soracağım.
Evet.
Sen bu sorulara evet, hayır, aynen cevaplarını kullanmayacaksın.
Tamam.
Kafa işaretlerini kullanmayacaksın.
Tamam.
Net ve makul cevaplar vereceksin.
Tamam.
Olay bu kadar basit.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz deyince başlayacağız.
Başlayalım.
Başlıyoruz.
Evet.
İsim?
Ömer.
Soy isim?
Hendek.
Ömer Hendek.
Evet.
Ya Ömer ya. <laughs> Ya Ömer be.
Aa!
Hayır, tamam bir hak daha verin.
Bir dakika, tamam.
Tamam bak devam ediyorum. Kaç yaşındasın?
24.
24 yaşındasın.
24 yaşındayım.
Okuyor musun Ömer?
Okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Karabük'te okuyorum.
Karabük'te okuyorsun.
Mezun oldum.
Mezun mu oldun?
Mezun oldum.
İşini buldun mu?
İşimi buluyorum. Arıyorum şu an.
Arıyorsun.
Arıyorum.
İstanbul'da mı arıyorsun?
İstanbul'da arıyorum.
Ailen İstanbul'da mu?
İstanbul'da.
<laughs> Ve onlarla beraber mi yaşıyorsun?
Beraber yaşıyorum.
Çok güzel. Peki hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim.
Sende Galatasaraylı tipi var ya.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hiç mi yok?
Hayır.
<laughs> Takımdan vurdum.
Neyse. <laughs> Tamam tamam.
<laughs> Tamam. Hayır dedim.
Bu kadar mıydı? Tamam, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah, çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek.
Son 13'te bir evet hayırın daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.